Selamünaleyküm. Balıkçının dünyasından hepinize sevgiler, saygılar. Dostlar bugün yine Aliağa'dayım. Aliağa'da Ege Gübre Limanı'nın hemen sağ tarafındayım. Yani dibinde sayılırım. Güzel ufak plajı var, güzel bir yer. Giriş yolu çok bozuk, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ola ki gelmek isterseniz giriş yolu bayağı bir çukurlu, engebeli ve çamurlu. Ona göre sizin de aklınızda olsun. Hava şartları bayağı bugün zor. Balık yapar yapmaz orasını tabii bilemiyorum ama nasibimizde olan bir şey varsa onu aramaya geldik. Size iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Bak, kameramız uçuyordu. Bakalım. Bakalım. Herhangi bir koku yok ama ne biliyor musun? Galiba saldı. Aynen. Kurşunu yüzeye çıkardım ya abi. Yok. Şey geliyor herhalde. Ama İstavrit.
İstavrit.
Abi çok iyi değil mi ya?
İlk balığımız istavrit.
Şunlardan şöyle 10-15 tane toplasak var ya, harbi yeriz ya.
Aynen öyle. Tam tavalık olur.
Vallahi ilk balığımız istavrit geldi arkadaşlar. Bakalım. Sülneze atladı. Acaba oynarken mi atladı? Ne yaptı?
Valla ileride oynak vardı ama
Havalandırırken falan atlamış da olabilir abi.
olabilir.
Ama istavritin olması da güzel bir şey. Şuna bir baksana. İlk balığımız bize rast gelsin. Hava devam. Evet. Dostlar, sağdaki oltama yine bir vuruşlar oldu. Bayağı da bir boşladı. Çok büyük bir şey değildi gelen ama bakalım. Evet. Üstünde bir şeyler var. Bakalım ne gelecek. Ay. Güzel, hızlı bir yer. Hiç kafa atışı yok ya. Evet, şu an oldu. Güzel de bir balık.
Evet. Minekop. Evet dostlar. Ay. Abi kurdum kamerayı ya. Minekop aldım güzel bir tane.
Çok güzel be.
Şöyle. Güzel. Kiloya yakın balık. Kiloluk bir balık daha doğrusu herhalde.
Var var.
Komple yutmuş. Çok da güzel.
Yem ne?
Sülünes. Yem sülünes. Şöyle gösteriyorum. Hoş geldin. Harika. Bak. İnanamazsın. Küçük bir balık zannedip kalamayı falan sıktım. Şurada kafasını aldım. O kadar. Aynen. Vallahi keşke içeriden gelişini görseydik. Hava devam arkadaşlar. Harika. Minekopu bulduk abi. Evet. Galiba üstünde. Bakalım ne çıkacak. Bu da istavrit galiba. İstavrit değil, bu bir mercan. Şöyle göstereyim size. Küçük bir mercan atlamış. Dur canım, dur. Hop. Şöyle bir minnoş. Geri. Hop. Şöyle birlikte gönderelim. Hoppa. Hadi bakalım. Biraz tabii ilk girişte bir vurgun yiyorlar. Evet, şimdi toparlandı ve hadi hoşça Ne var acaba ya? Umarım balık. Balığımız var. Döne döne geldiğinden ağır geliyor. Bu arada içeride de Yunus balığı var. Yani en az 2-3 tane falan Yunus balığı geldi. O ısparoz da geldi. Bunu yanağından yakalanmış hemen kovaya. Bayağıdır üstünde demek ki. Oltalarla ilgilenmiyoruz. Şu an Yunus balıklarından dolayı. Birazdan bunu ben canlı göndereyim. Belki Yunus balığı tutarız. Evet dostlar. Bu oltada birkaç vuruş oldu ama bakalım şöyle var gibi. Bakalım. Bakalım ne gelecek bu. Geldi. Hoppa. Ne geldi? Mırmır. Evet dostlar. Güzel bir mırmır geldi. Şöyle size de göstereyim.
Şöyle bir mırmırımız geldi. Herhalde yunuslar gitti. Çünkü az önce diğer oltalarıma da vuruş başladı. Şimdi bu geldi. Bunu hemen hasar almadığı için evet, şöyle çıkardık. Oltamızı yerine koyalım. Yine de kendimize taktırmışız. Evet dostlar, şöyle güzel bir mırmır geldi. Hadi bakalım. Bunu sizlerle beraber suya iade yapacağız. Bu balığı da bütün abonelerim adına suya geri salıyorum. Öbür tarafa. Hadi bakalım. Evet. Balığımızı gönderdik. Ava devam.
Gece gece.
Hava iyi soğuk ama ha.
Vallahi soğuk vallahi sert hava.
Vallahi. Bu şey de artık hani erkek havasının bir tık üstü yani.
Bir tık üstü.
Aynen.
Her taraf İstanbul berbat.
Berbat. Her taraf berbat.
Kar içindeymiş her taraf.
Evet. İki oltamada vuruş var. Az önce yemledim attım. Bu arada inanılmaz bir soğuk var. -5'lerde falan. Ama yılmıyoruz. Devam ediyoruz. Muhtemelen sağdaki aldı. Bunu bir çekelim. İnşallah üstündesindir, bizi yormuyorsundur. Tamam. Elimdeyken bir tık yok ama evet, üstünde bir şeyler var. Fena bir balık değil. Hadi bakalım. Tamam. Şu anlık ses seda yok. Of, çok soğuk. Allah Allah. Çok küçük bir kafa şimdi aldım.
Hadi güzelim. Mercan mı acaba? Küçük bir balık geldi. Bakıyorum. Merhaba Karagöz. Küçük bir karagözümüz geldi. <laughs> Arkadaşlar şöyle kapalanmam yanıyor mu benim? Kapatalım. Şöyle bir karagözümüz var. Bunu hemen ait olduğu yere gönderiyoruz. Tam yutamamış da zaten. Tamam. Bir dakika canım benim. Bir dakika kuzum. Haydi be. Heh. Tamam. Tamam. Şimdi geri gideceksin. Hiç merak etme. Seni hemen geri göndereceğim. Canım benim. Çok tatlısın. Evet arkadaşlar şöyle hemen birlikte gene bir salım yapalım. Salımları artık sizle beraber yapıyorum. Şöyle. Hadi bakalım. Bu çok hızlı gidenlerden. Kendine geldi. Evet. Biraz oralarda gezecek. Bak senin yüzünden biraz ıslandım. Hadi git. Evet dostlar. Sizler için bunu da saldım. Ava devam. Abi şöyle bir tutuver. Nasıl, iyi mi? Galiba aldı. Bastım, o kayıtta olması lazım. Aynen. Nasıl bir tuhaf bir şey var üstünde anlamadım. Üstünde o neymiş ya? Ya senin ısparozda ne işin var be arkadaş ya?
Soğukta hiç akıl yok mu sende?
He?
Onu bile diyorum, bu soğukta hiç akıl yok mu sende?
Abi ya. Şuna bak. Aklımızı aldı be.
Vallahi billahi.
Vallahi aklımızı aldı be. Koca ısparozu yuttu ya.
Keselim gönderelim.
Vallahi öyle yapacağız abi herhalde. Ne yapalım? Buna başka yapacak bir şey yok. Ulan be. Aklımı aldın aklımı. Baksana abi nasıl? <laughs> Bacağımız kadar. Bak ağzına bak bak. Bak. Dur. Görüyor musun abi? Isparozu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çıkaramayız da bundan bunu. Heh, koptu. Haydi. Eve arkadaş be. Aklımı aldın be.
Geri geri yüzdü gitti.
<laughs> Vallahi aklımı aldı Emin abi.
Aa!
Ya çok soğuk.
<laughs>
Evet dostlar. Aliağa Ege Gübre'nin hemen limanın oradaki avımı bitirdim. Güzel keyifli bir avdı ama hava çok soğuktu. İnanılmaz yorucu bir hava vardı. Yani gece -5, sabaha -7'leri falan gördük. Ama yılmadık, denedik, <laughs> devam ettik. Bayağı bir uzun süre denedik ama maalesef sabah suyunda gelen mıriden sonra çok bir şey olmadı. Açıkçası çok da soğuktu zaten. Denedik şansımızı. Gene elimiz boş dönmüyoruz çok şükür. Nasibimizi aldık. Dün tam böyle akşam suyuna yakın dedik ki yani minekop falan aldıktan sonra dedim tamam bu merada bugün çok güzel balıklar bulabileceğiz. Çünkü çok fazla çeşitlilik vardı. Yani istavrit aldım, istavritin arkasından minekop aldım, karagöz aldım, ısparoz deseniz birçok aldım, çekip koymadım bile. Yani küçük gelen karagözlerin falan çoğunu çekime dahil etmedim. Birkaç tanesini sadece gösterdim. Birçok salım yaptık, çok fazla atış yaptık, çok fazla yem kullandık. İnanılmaz aram vardı. Akşam suyuna doğru da dedik tamam 10 numara olur ama ne yazık ki merayı Yunus balıkları bastı. Yani biz 2-3 tanesini görebildik ama muhtemelen bir sürüydü o. O da merayı bozdu açıkçası. Öyle gece de çok verimli olmadı. Ama olsun, güzel keyifli bir avdı, geldiğimize de değdi. Yer güzel. Bu arada burası hemen sol tarafım Nemport, sağ tarafım Ege Gübre Limanı. Tam ikisinin arasında olan bir koydayım. Burayı çok duyuyorum. Hemen hemen herkesten gelen giden hobidaş arkadaşlarım da var.
Yani balıksız dönmeniz neredeyse mümkün değil. Özellikle doğru hava şartlarında gelirseniz, biz bu hava şartlarında bile aldıysak burasının çok bereketli bir yer olduğunu biliyorum ve söylüyorlar da. Gelmek isterseniz de galiba girişte de bahsettim ama yolu biraz bozuk ve çamurlu oluyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Çukurlu bayağı bir. Yani alçak arabanız varsa çok tavsiye edeceğim bir mera değil. Yol önemli. O yüzden bunun da bilgisini unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sevgi, saygı. Hoşça kalın.